7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 43 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 43. Canlıların hücreleri birbirinden farklılık gösterebilir. Örneğin, bir bitki hücresi ile hayvan hücresi arasında çeşitli farklılıklar vardır. Ancak bu iki hücre temel kısımları bakımından benzerlik gösterir. Bir etkinlik yaparak bitki ve hayvan hücrelerini gözlemlemeye ne dersiniz? Cevap: Soğanı öğretmeninizin yardımıyla 4 parçaya bölünüz. Soğan parçalarından birinin zarını yapraklarından ayırınız. Soğan zarını lam üzerine koyarak damlalık yardımıyla üzerine metilen mavisi damlatınız. Daha sonra üzerini hava almayacak şekilde lamelle kapatınız. Hazırladığınız örneği mikroskoba koyarak inceleyiniz. Gördüklerinizi defterinize "Hücreyi inceliyorum etkinliği" başlığı altında çiziniz. Öğretmeninizden yanağının iç kısmına kürdanı hafifçe sürterek buradan ince bir tabaka almasını isteyiniz. Bu tabakayı lam üzerine koyup üzerine metilen mavisi damlatınız. Daha sonra hava almayacak şekilde lameli üzerine kapatınız. Hazırladığınız örneği mikroskoba koyarak inceleyiniz. Gördüklerinizi defterinize çiziniz. Neler gözlemlediniz? Soğan zarı ve yanak hücrelerinde neler gözlemlediniz? Cevap: soğan zarından alınan hücre bitki hücresidir. Görünümü köşeli bir yapıda gözükmektedir. Yanak içinden alınan hücre, hayvan hücrelerine örnek teşkil etmektedir. Bu hücrelerin görünümü yuvarlak ve oval yapıdadır. İki hücre arasında ortak olan kısımlar nelerdir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: çıplak gözle görülemeyip mikroskoplarla görülürler. Hücre zarı bulunur. Sitoplazma bulunur. Çekirdek bulunur. Koful bulunur. Mitokondri bulunur. Ribozom bulunur. Endoplazmik retikulum bulunur. Golgi cisimciği bulunur. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 43 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.